Elinize sağlık tekrardan.
Afiyet olsun. Buyurun.
Ay.
Ameli bu dava ile ilgili ne oldu onu konuşalım isterseniz.
Teşekkürler. Aslında...
Şimdi aslında Nevzatçığım aslında ondan önce benim seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Tabii Rukiye teyzeciğim buyurun.
Şimdi bana kızabilirsin. Hani niye karışıyor şimdi bu kadın bizim işimize diyebilirsin. Ama benim artık Suna'nın daha fazla üzülmesine gönlüm razı gelmiyor. Şimdi bu kavgalar, gürültüler malum değil mi? Her ilişkide olur. <laughs> Herkesin başına gelir ama işte benim de hep böyle gördüğüm sizde de oluyor. Normal ama bir türlü de birbirinizden vazgeçemiyorsunuz. Ne sen ondan vazgeçiyorsun, ne o senden vazgeçiyor. Çok belli, gözlerinizden belli. İlk günden beri böyle. Görüyorum. Bu kavgalar, kırgınlıklar, küskünlükler filan bunlar ne zaman olur biliyor musun Nevzatçığım?
Ne zaman Rukiye teyze?
Büyük sevdalar yaşanıyorsa olur. Hep öyledir. Yani insan en çok en sevdiğine kırılır. İnsan en çok en sevdiğine kızar, ondan yaralanır. Değil mi yani? Sevgi yoksa zaten olmaz ki böyle şeyler.
Çok doğru.
Doğru. Şimdi hayır, ben Suna'nın seninle birlikteyken o böyle gözlerinin içine nasıl parladığını, böyle pırıl pırıl, böyle neşeyle dolduğunu bilmeseydim, hani o gözlerini görmeseydim, şimdiki mutsuzluğunu da dert etmezdim. Aman derdim, ne yapalım işte, o olmazsa başkası olur evladım derdim. Geçiştirirdim ama öyle değil. Öyle değil. Seni de tanıyorum. Seni çocukluğundan beri tanıyorum. Ha? Sen bizim evladımızsın. O yüzden hani işinize karışıyorum gibi gelebilir ama ne yapayım, tutamadım kendimi. Kıyamadım size. Siz de kendinize kıymayın. Ha? Sevdanıza kıymayın. Sevginize kıymayın. Şöyle hazır bu kadar çokken sevginiz, hazır yan yanayken bence sarılın. Hiç vakit kaybetmeyin. Tekrar bir düşünün. Bence.
Sağ ol Rukiye teyze. Çok güzel olmuş kahve.
Afiyet olsun.